ŞirinPlanet, burası tam bir cennet.
Fıkırtık ve Köpük Krallığı.
Durmaz ki hiç. Kocaman kulaklar, ne tatlı iş. Zıpla hop hop hopla, tavşan Fıkırtık, neşeyle dolaş.
O sabah ormanda hava tertemiz ve güneşliydi. Fıkırtık kulübesinin önünde gerinerek esnedi. Tam dışarı adım atmıştı ki, şlap! Ayağının altından kaygan bir şey geçti. Yere düştü. "Bu da ne böyle?" dedi şaşkınlıkla. Etraf sabun köpüğüyle kaplanmıştı. Yerde parlayan baloncuklar gökyüzüne doğru uçuyordu. Fıkırtık şaşkın bir şekilde yürüdü ve ormanın içinden gelen kahkahaları duydu. Küçük su birikintisinden köpükler fışkırıyor. Sabunlu yollardan baloncuklar kaçıyordu. Bu bir şaka mı? Yoksa başka bir şey mi? Fıkırtık hemen sabun izlerini takip etmeye karar verdi. Çünkü bu sıradan bir köpük değildi. Bir macera başlıyordu. Fıkırtık sabun izlerini takip ettikçe ormanın sesi değişmeye başladı. Kuş cıvıltılarının yerini pır diye patlayan baloncuk sesleri aldı. Ağaçların arasından geçen köpüklü yol onu bir açıklığa çıkardı. Ve orada bembeyaz kabarcıklardan yapılmış kocaman bir kale yükseliyordu. Köpükten kuleler, cam yerine sabun tabakaları vardı. Girişte bir tabela, "Köpük Krallığı'na hoş geldiniz." Fıkırtık şaşkınlıkla kendi kendine fısıldadı. Gerçekten bir köpük krallığı mı bu? Tam içeri girecekken önünü sabun köpüğünden yapılmış bir yaratık kesti. Ama canavar değil, bir köpük bekçisiydi. Gülümseyerek konuştu. "Ellerin sabunluysa geçebilirsin." Fıkırtık gülümsedi. "Az önce yere düştüm. Sabun benden çok var." Bekçi kıkırdayarak kapıyı açtı. Böylece Fıkırtık köpük krallığına ilk adımını attı. Fıkırtık kaleye adımını atar atmaz gözleri parladı. İçerisi tamamen sabun köpüğünden yapılmıştı. Yukarıdan sabunlu ipler sarkıyor. Yerler baloncuklarla kaplıydı. Tam ortada ise kocaman bir tabela dönüyordu. "Sabun salonuna hoş geldiniz." Müzik sesi geldi birden. Foş foş, köpükle dans et. Evet, ortada köpükten yapılan hayvanlar zıplıyor, dönüyor, dans ediyordu. Köpükten bir sincap, bir kuzu ve hatta bir fil bile vardı. Fıkırtık önce biraz utandı. Ama sonra sabunlu zeminde bir adım attı. Bir kaydı, iki döndü, üç zıpladı. Ve kendini dans eden köpüklerin arasında buldu. Köpükler yukarı savruldukça Fıkırtık kahkahalarla zıplıyor. Bir balonun üstüne basıyor. Hop! "Ben köpük kralı değilim ama dansın tavşanıyım" diye bağırıyordu.
Dans salonunda her şey yavaşladı. Bir anda parlak bir sabun balonu ortaya çıktı ve içinden köpük kraliçesi Baloncuk çıktı. Göz kamaştırıcıydı. Başında parlayan bir kabarcık tacı vardı. Kraliçe Fıkırtık'a doğru süzüldü. "Sen köpük krallığına neşe ve kahkaha getirdin," dedi. "Ve bu yüzden seni günün köpük kahramanı ilan ediyorum." Köpükten bir taht ortaya çıktı. Baloncuklardan yapılmış zarif bir taç Fıkırtık'ın başına kondu. Herkes alkışladı. Köpük hayvanlar döndü. Baloncuklar patlayarak ışıldadı. Fıkırtık şaşkındı ama mutluydu. "Tahtta oturmak eğlenceliymiş ama zıplamak daha güzel," dedi gülerek. Ve yine hop diye dans etmeye başladı. Köpük tahtın üstünde kahkahalar atan Fıkırtık birden gökyüzüne baktı. Baloncuklardan yapılmış kocaman bir yazı yavaşça belirdi. Zaman doldu. Köpük treni kalkıyor. Köpük krallığının tam ortasına sabundan yapılmış renkli bir tren geldi. Lokomotifi köpükten, bacasından baloncuklar çıkıyordu. Köpük bekçisi geldi. "Eğlencen bizimleydi Fıkırtık. Ama şimdi eve dönme zamanı." Fıkırtık trenin kapısına yürüdü. Köpük hayvanlar arkasından el salladı. Kraliçe Baloncuk'un parlayan tacı bir anda balon olup gökyüzüne süzüldü. Tren hareket ettiğinde bütün krallık pır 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 diye köpük patlatmaya başladı. Fıkırtık camdan dışarı bakarken fısıldadı. "En köpüklü maceraydı bu."
Kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. İyi eğlenceler.